sohbetleri, dersler, özel sohbetler maalesef kimse yok. Ve gide gide biz kendi mezarımızı kendi ellerimizle kazmaktayız ve bir gün biz düşeceğiz. Belki üzerimize toprak atan da olmayabilir değerli cemaat. Bu kötü haberi size vermem gerekir. Geçen hafta, daha doğrusu 2 hafta önce malum bildiğiniz gibi camide de 2 haftada bir aile sohbetlerimiz vardır. En son hafta sonu 2 hafta önce olan aile sohbetinde gerçekten sohbeti zar zor yapabildim. Bu kadar da ilgisizlik, öyle söyleyelim. Bu kadar laubalilik, bu kadar da camiyi mahrum bırakma gerçekten artık yeter diyebiliriz yani. Gerçekten zar zor iki kelimeyi söyleyebildim. Yani bu kadar insan camiyi, dini, imanı ikinci plan demeyeceğim, o kadar yerin dibine sokmaz. Maalesef yüzlerce insanlarımız var burada. Hafta sonları sohbetler olduğu zaman biri yanlışlıkla bir camiye bir gideyim de hele bugün kimse camide var mı yok mu, kimse adım atmaz. Fakat eğer biz desek ki şu kandil vardır, şu efendim lamba vardır, şu fanos vardır, artık buna benzer bir şey söylediğimiz zaman cami tıklım tıklım olur. Ne hikmetse İslamiyet'te bugünkü şekli olmayan birçok münasebet, birçok efendim diyelim ki dini geceler, o şekilde söyleyelim. Birçoğu insanlar belki 20-30 kilometre uzakta telefon ediyorlar. Bugün camide bu sohbet var mı yok mu? Tabi yani bu gece, halbuki Peygamber Efendimiz bugünkü şekliyle hiçbir zaman camide bunları kutlamamış, ihya etmemiş. Fakat bizim insanlarımız Peygamberin yapmadığını bu kadar yapmak ister, ısrarcıdırlar. Fakat bir cumaya gelemiyorlar. Bir sohbete gelemiyorlar. Halbuki evde yapılması gerekeni biz evde yapmıyoruz. Camide yapılması gerekeni de zaten biz ihmal etmişiz, yapmıyoruz. Değerli cemaat, biz camiye gelmesek, sohbetlere gelmesek, dini sohbetleri dinlemesek nasıl öğreneceğiz? Nasıl bir bilgi sahibi olacağız? Belki şuna eminim. Birçok evladımız tuvalette nasıl kendini yıkayacak bile bunu bile bilmiyor yani. Abdest almayı doğru dürüst bir şekilde öğrenmemiş. Baba öğretmemiş, kendisi camiye gelmemiş, öğrenmemiş. Belki birçok insanımız boy abdesti nasıl alınır bunu bilmiyorlar.
Demek ki bizim için din, ahiret, İslamiyet, imanı kurtarma dördüncü, beşinci hatta sıfırıncı planda. Senelerce cami açık, dini sohbetler, hafta sonu 2 haftada bir aile sohbeti, yani bizi ilgilendiren değişik değişik konular. Maalesef bazı insanlar hala da bugün bir gün bile olsa camide kendilerini görmemiş bu sohbetlerde. Niye biz varız Allah aşkına? Yarın öbür gün öleceğiz, Allah bize soracak. Ey kulum, dinde yeri olmayan bir gece olduğu zaman aile, cımbır cemaat hemen hemen bir gidelim camiye. Ondan sonra yeri olan, emrim olan kanunundur, farzımdır. Maalesef tenezzül etmiyorsunuz. Bir şey olduğu zaman alternatifler vardır, ondan dolayı gelmiyoruz. Ya bu alternatifler sadece namaz kılmak için değil. Bu alternatif camiler diyorlar ki mesela birçoğu, hocam diyor bizim mahallede alternatif camiler var. Peki sen bu alternatif camiye gittin şey öğrendin mi? Yok, öğrenmedim. Öyleyse kendinizi kandırmayın. Biraz gerçekçi olalım, biraz dürüst olalım, biraz samimi olalım. Değerli cemaat, kendimizi hep biz kandırdık kandırdık, sonunda yine zarar eden biz olduk. Öyle yapmayın. Allah Azze ve Celle bu evlatların hesabı bize soracak. Allah Azze ve Celle bize verdiği ömrü bize soracak. Birçok insan sadece kendini düşünür, o düşünmesi bile yanlıştır. Yani ben gece namazı kılacağım, ben perşembe ve pazartesi orucu tutacağım. Peki senin evladın Fatiha okumayı bilmiyor. Öğrensin bakayım, herkeste telefon yok mu? Mübarek, herkeste telefon varsa bile bir insan bilmiyorsa nasıl öğrenecek? Herkeste telefon var fakat hiç kimse bu telefonlarla doktor olmayı öğrendi mi? Kimse bu telefonlarla doktor oldu mu? Ameliyat yaptı mı? İnşaat mühendisi oldu mu? Uçak pilotu oldu mu? Olmadı. Olmayacak da. Peki niye bütün bu meslekler kimse telefonda öğrenmiyor da mesele dine geldiği zaman herkes babasının profesörü mü oldu? Bu kadar kendimizi kandırmayalım. 1000 senede elinizde bir telefon olursa o telefonla Fatiha okumayı öğrenmeyeceksiniz. Kesin olan bir şeydir. Sana bir öğretmen lazım. Nasıl sen telefonla ameliyat yapmayı öğrenmiyorsan, aynı o şekilde bu telefonla ne namaz kılmayı, ne Kur'an okumayı, ne İslam öğrenmeyi. Bu bir gerçektir. Bunu bu şekilde yapalım. Ama maalesef sohbetler kimse yok. Bayramlar olacağı zaman maşallah herkes camiye gelmiş. Mübarek. Bayramı camiye gel ama cuma daha farzı. Cuma'ya niye gelmiyorsunuz? Kaç gün sonra Ramazan gelecek. Teravih namazında ama koşa koşa teraviha geliyor ama cumaya geldiği zaman adam cumaya gelmiyor.
Kardeşim sen bir cumayı kaçırsan bütün ömrün kıldığın teravih namazından daha hayırlıdır. O kılmadığın namazın günahı sen senelerce kılacağın teravihin hayrı onu kaldıramaz. Sen bir Allah'ın farzı ayak altına alacaksın, ondan sonra sünnetleri yapacaksın. Buna da biraz bilgi lazım, öğrenmek lazım. Biz gide gide bitmişiz, haberiniz olsun. Bu lafı da söylerken asla hoşuma gitmez. Sanki sizi size şikayet ediyorum. Fakat en az Allah Azze ve Celle size bu lafı söylediğimi ahirette size de hatırlatsın. Elimde de bir kanıt olsun. Gerçekten sohbetlerde camide kimse olmadığı zaman bir program var, bir sohbet yapacağız. Sanki boğazımda bir el var. Söylemesem Allah hesap soracak, fakat söylüyorum da konuşacağım da kimse yok. Bazen duvara bakıp sohbet ediyorum yani. Bunu yapmayın. Yarın öbür gün neyi söylemeye çalıştığımı hatırlayacaksınız. O zaman ben hayatta mı, siz hayatta mı, kim hayatta, kim ölmüş? Fakat bir gün diyeceksiniz ki keşke biz o gün camilere gitseydik. Bugün teker teker biz şikayetçiyiz. Kızımız böyle yaptı, oğlumuz böyle yaptı, torunumuz böyle yaptı, hanım böyle oldu. Olacak tabii bunlar. Niye olacak? Çünkü biz bunları hak ediyoruz. 50-60 yaşına gelen insanlarımız şimdi boşanma derecesine gelmişlerse demek ki biz bunu hak etmişiz. Demek ki biz onlara bir şey vermemişiz. Veyahut da onlar bir şey öğrenmek istememiş. Dolayısıyla her tarafta özellikle biz bu ülkelerde yaşayan insanlar topun ağzındayız, tehlikenin içindeyiz. Bazen memlekette mesela biz derdik ya insan komşudan utanır, akrabadan utanır. Burada ne komşu var, ne akraba var, ne sana hesap soracak bir toplum vardır. Biz de kendimizi yetiştirmesek, öğrenmesek, kendimize sahip çıkmasak teker teker gideceğiz. Bakın 2 gün sonra bu hafta sonu yine saat 2'de camide bir sohbet vardır. Bir bakalım bakayım kaç kişi merak eder bu sohbetlerde ne anlatılır. Kadir gecesi, Miraç gecesi, Beraat kandili, efendim bu kandiller zaten ismi de kandil olarak çıkmış. Bunlara bakıyorsun ki yani belki faydası sahibine bile olmayan bazı şeyleri akın akın gidiyoruz. Ama bir sohbete gelsen o sohbetten abdest nasıl alınır, namaz nasıl kılınır, orucun tutma şekli, orucu bozan şeyler, hak ve hukuk bunları öğreneceksin. Sana faydası olacak şeyler, sana ve topluma faydası olacak şeyleri öğrenmiyorsun, öğrenmiyoruz. Geçen hafta hutbede söyledik ya, bazı ibadetler var, faydası sadece sanadır. Bazıları var faydası sana ve topluma. Sana ve topluma faydası olan ibadetleri unutmuşuz. Kimsenin aklında bile değil. Ama sadece ben kendimi büyüteceğim, kendimi yetiştireceğim. Son bir örnek vereyim de belki ne söylediğimi anlaşılır.
Herkesin elinde bir tane telefon vardır. Telefonlarda bir sim kartı vardır, konuşursun veya da internet var, haberlere bakıyorsun. Adamın biri elinde bir tane telefon, sim kartı yok, internet de yok. Ve sürekli telefonu şarja takmış. Pili dolsun ya, pili dolacak da konuşacağım bir adam da yok. Okuyacak bir haber de yok. Sen ne yapacaksın bu kadar pili dolduruyorsun? Biz de eğer başka insanlara faydası olmayan bir ibadeti yaparsak yap yap yap, faydası yok. Senin telefonda sim kart yok, senin telefonda internet yok. Fakat sürekli benim bataryam dolu olsun. Ama başka insanlar yok efendim, batarya yarı da olsa, pilim hepsi dolu olmasa bile bir konuşma olacak, bir habere bakacaksın, mesaj göndereceksin, bir şey, bir fayda göreceksin. Değerli cemaat, biraz gözümüzü açmalıyız. Kendimize hesap sormalıyız. Bak bugün cumadır, 4-5 insanımız vardır şimdi camide. Evet, yüzlerce insan camiye gelir ama mesela Türkçe konuştuğuma göre saysan 10 tane insanımız yok. Ya bu kadar insan değil, insanlarımız çok. Ama ne hikmetse kimi diyor mahallede bir cami var. Ya hangi dille anlattı bunu da anlamıyorlar. Hutbenin hikmeti değerli cemaat iki rekat namaz kılmak değil, bir şeyi öğrenmektir. Biraz paraya kıymak gerekir. Bu para ahirette bize bela olmasın. Tam tersi bizi kurtarsın. Efendim bilet parası vermeyeceğim, park parası vermeyeceğim. Belki bir arkadaş bana denk gelir, ona bir çay ısmarlamamak için kaçıyorsunuz toplumda ve de kaçıyoruz. Bunlar hepsi başımıza beladır, haberiniz olsun. Hepsi bela. Yani keşke param o kadar çok olsaydı bu paradan dolayı gelmeyenlerin bilet parası ben verecektim. Keşke. Fakat bu kadar da değil. Allah bunların hesabı soracak. Bak kaç gün önce deprem oldu. Serveti milyonlarca dolar belki olan insanlar akşamleyin zengin yattılar, sabahleyin bir kilo pirince belki bir litre suya muhtaç kaldılar. Bu kadardır, haberiniz olsun, haberimiz olsun yani. Dolayısıyla bu tehlikelere kendimizi hazır tutmalıyız. Paranın en hayırlısı bizi dine götüren, Allah'a götüren, dünya ve ahirette bizi saadete ulaştıran paradır. Fakat paranın en kötüsü her iki dünyada sahibini perişan eden paradır. Onu rezil ve rüsva eden paradır. En kötü para da odur. İnşallah biraz paraya kıyarız, biraz zaman, biraz nefsimize baskı eder, gideriz bazı şeyleri öğreniriz. Yani gerçekten yakışmaz. 50-60 yaşına gelmişiz. Yani belki doğru dürüst bir Fatiha bile doğru değildir.
İslamiyet bu değil. Biz bu şekilde bir yere varamayız. İnşallah biraz kendimize hesap sorarız. Ne yaptım, ne yapacağım, ben hangi yoldayım, hangi yastığa baş koyacağım? İnşallah bu hususta biraz kendimize hesap sorarız. Cenab-ı Allah bizi doğru yolu bulup da arkasında giden insanlardan eylesin. Yanlışı görmüş ve yanlıştan uzak duran insanlardan eylesin. Ve selamu aleyküm ve rahmetullahi ve berekatuhu.